Merhaba arkadaşlar. Bu videomda geri dönüşüm ve ileri dönüşüm kavramlarından bahsedeceğim. Çevre kirliliği, küresel ısınma ve buna bağlı felaketler gündemimizin en önemli konusu haline gelmeye başladı. Hatta her gün bu konuları duymaktayız, işitmekteyiz ve yarınlarımızın büyük felaketlere hazır olduğunu öğrenmekteyiz. Bunlara bir çözüm olarak geri dönüşüm ve ileri dönüşüm yaklaşımları sunuldu. Pek çok çözüm önerisi var. Bunlardan iki tanesi de geri dönüşüm ve ileri dönüşüm. Geri dönüşüm kavramını duyduk daha önceden, çoğumuz biliyor. İleri dönüşüm ise pek çoğumuz için bilinmeyen yeni bir kavram. Çevre kirliliği ve ham madde sıkıntısına bir çare olarak gösterilmiş geri dönüşüm kavramı. İleri dönüşüm yaklaşımı da aynı şekilde. Ürünleri daha iyi değerlendirerek yeniden ürün üretilmesini önlemek amacıyla kurulmuş. Eskiden elde ettiğimiz ürünleri, atıkları kullanmaya yönelik bir yaklaşım. Geri dönüşüm, kullanımdan çıkan bir ürünün tekrar işlenerek eski haline getirilmesi. Yani nedir? Atık kağıt, atık cam, metal, plastik tekrar işlenerek ne oluyor? Kağıttan kağıt, plastikten plastik, metalden metal, camdan cam üretiliyor. Yani ürün geriye döndürülüyor, tekrar kullanılıyor. Geri dönüşüm. İleri dönüşümde ise yeni üründen yeni ürün elde ediliyor eski üründen. Eski ürün amacı dışında, yani nasıl söyleyeyim, kendi yapısı dışında farklı bir ürüne dönüştürülüyor. İşte resimde gördüğümüz gibi atık maddelerden oyuncak yapımı, işte lastiklerden dekorasyon, süs, çiçeklik yapımı, yumurta kutusundan bitki yetiştirecek bir kap yapımı, bir saksı yapımı ya da işte plastik şişelerden saksı yapılması, atık malzemelerden, atık plastikten mesela bir mobilya tasarımı, bunlar ileri dönüşüm yaklaşımı arkadaşlar. Geri dönüşüm ve ileri dönüşüm her ikisi de ürünleri tekrar kullanmak, çevreyi temiz tutmak ve ham madde sürekliliğini sağlamaya yönelik bir yaklaşım. Eğer bu yapılmazsa çevre kirliliğinin yanı sıra artık kaynaklar da tükenmekte. Yeni ham maddeler bulmak da zorlaşacak. İnsanlar ham maddeler üzerine, kaynaklar üzerine savaşmaya başlayacak belki de. O yüzden bu kavramları dikkate almamız ve hayatımızda daha etkili bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.